Biz kamera sayısını dört kat arttırdık. Dört kat. Bu şehirde izlenmeyen bir metrekare alan bırakmadık. Köylerin, kırsalın birçoğuna bizzat ben kamera taleplerinin hiçbirisini reddetmedim. Girişlerine, çıkışlarına kameralar taktım. Çünkü suçlular şunu bilecek. Evet, hırsızlık yapabilirim ama kesinlikle kaçamam. Bunu bilecek. Ve yedi tane bizim emniyetimiz yedi tane çok büyük hırsızlık şebekesi çökertti. Aldı, hak ettikleri yerlere gönderdiler ve suçüstülerle beraber. Bu kameralar hırsızlıkla mücadelede çok işimize yaradı. Çok işimize yaradı. Ancak Mustafa, sadece valinin, emniyetin taktığı kameralarla bu olmaz. Özel işletmelerde birçoğunda kamera var. Ancak ya hard diski bozuk ya bir yeri. Lütfen bütün şehir dükkanların önleri dahil. Kameralarımızı, bağ evlerimizi, kameralarımızı bir kontrol edelim. Ama biz şehre dört kat daha fazla kamera yaptık. Ve bu kamera izlemeleri sonucunda öyle şebekeleri, o hırsızlık şebekelerini çökerttik. Yedi tane çok büyük bir kere e, kadınlardan oluşan
Bizim sürekli yayınladığımız üçlü çete, dörtlü çete, dörtlü kadın grubu dediğimiz zaman.
ve sizden gelen, sizin yayınladığınız görüntüleri ciddiye aldık, dikkate aldık. Benden önce de alınıyordu.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ama biz de tek tek, ha bunu niye yayınlıyorsunuz değil, bize yardım ediyorsunuz. O kavga yayınladığınızda saniyede gözümüzden kaçabilir. Size daha önce de bilgi gelebilir. Anında arkadaşlarımız anında. Emniyet müdürümüz de bu konuda çok duyarlı.
Çok iyi, sağ olsun.
Basının yaptığı bütün haberlere cevap, hani cevap derken evet böyle bir şey vardı yakaladık veya bunu gereğini.
Gereğini yaptık. Ben öyle diyorum Atan müdürüm.
<laughs>
Gereği yaptım müdürüm, gereği yapıldı müdürüm diyorum.
Ama hiçbir şeyi ihmal etmeden yapmaya çalıştık.